Arkadaşlar ben bu tarz bir soru bekliyorum. Bu tarz soru son yıllarda çok çıkmaya başladı. üç dört defa da çıktı. Soruyu okurken anlamak en zor olanı. Gerçekten kelimeler birbirine karışıyor. Karıştırmadan şimdi halledeceğiz. Bir hayvan barınağında bulunan kafeslerin bazılarında dört kuş, bazılarında beş kuş, bazılarında altı kuş bulunmaktadır. dört kuş bulunan kafes sayısı beş kuş bulunan kafes sayısının yarısı, altı kuş bulunan kafes sayısının üç katı kadardır. dört kuş bulunan kafeslerin bir bölü beşindeki kuşların, bak bu cümle çok önemli. üçte biri diğer dört kuş bulunan kafeslere, diğerleri ise beş kuş bulunan kafeslere her bir kafese bir kuş eklenecek şekilde aktarılmıştır. Son durumda altı kuş bulunan kafes sayısı dört kuş bulunan kafes sayısından yirmi fazla olmuştur. Bu barınaktaki kafeslerde bulunan toplam kuş sayısı kaçtır diyor. Değerli arkadaşlarım, ilk yapmanız gereken hamle dört kuşlu kafes, beş kuşlu kafes, altı kuşlu kafes diyelim. Şimdi ben bu dört kuş bulunan kafeslerin beşe böleceğim. üçte biri dediği için üçe böleceğim için hem üçe hem beşe bölünebilen bir sayıya bir başlayayım. on beş x diyelim. Şimdi dört kuş bulunan kafes sayısı, yani bu on beş x, beş kuş bulunan kafes sayısının yarısı. Demek ki otuz x ki otuz x'in yarısı on beş x olmuş. Tamam, eyvallah. Devam edelim. altı kuş bulunan kafes sayısının üç katı kadar. Yani bunun demek ki üç katı olacak. Demek ki arkadaşlar o zaman bu beş x ki beş x'in üç katı ne yapar? on beş x yapar. Bakın buraya kadar zaten bir sorun yok. Şimdi bu önemli olan buradan sonrasını anlamak. İnanılmaz şekilde birçok arkadaşın kafası tam bu noktada karışıyor. Chat'e yazıyor, sohbet ediyor hocam. Orada bir sorun mu var? Yok sorun. Burada sorun sen anlarken bir yeri tam anlayamıyorsun. Kopuyor bilgi. Bak dört kuş bulunan kafeslerin bir bölü beşi. on beş x'in bir bölü beşini alalım. Ne oldu? üç x oldu. üç x oldu. Şimdi kuşların üçte biri. Şimdi üç x kafes var bak. Burada kafeslerin bir bölü beşi. Dikkat edin. Kafeslerin bir bölü beşi. Ne yaptım? üç x kafes. Bu üç x kafesteki kuşların önce üçte birinden bahsediyor. Yani burada kafes sayısı üç x, bir kafeste dört kuş var. Toplam kuş sayısı da on iki x. Yani kuşların derken sen on iki x'e endekslenmek zorundasın. on iki x'in üçte birinden bahsediyor. on iki x'in üçte birini alalım. Ne oldu? dört x oldu. Tamam. Bu dört x tane kuşu ne yapacak arkadaşlar? Şimdi onu söyleyeyim. Diğer dört kuş bulunan kafeslere. Şunları ekleyecek. on ikiden dört çıkarın. on iki x'ten dört x'i çıkaralım. Geriye kaç kuş kaldı? sekiz x. Bu kalanları da diğerleri ise diyor ya. Bunları da beş kuş bulunan kafeslere ekleyecek. Ama nasıl ekleyecek? Her bir kafese bir kuş ekleyecek. He.
Şimdi bak sen dört kuş bulunan bir kafese bir kuş eklersen ne olur? Artık onda beş kuş bulunur. O buraya ne yapar? Terfi eder. Şimdi senin burada normalde on beş x tane kafesin vardı. üç x tanesini bozduğun için ne oldu? on iki x kafesin var değil mi? Sen şimdi bu on iki x tane kafesin her birine kuş ekliyorsun. Kaç tane kuş ekledin? dört x kuş ekledin. O zaman artık bunlar e, bu dört x ku, e, tane kuşun yüzünden on iki x tane kafes dört kuşlu olmaktan çıkar. on, pardon on iki x tane kafesin dört x tanesi artık e, dört kuş bulunan kafes olma statüsünden çıkar. Buraya geçer. Yani aslında burası ne oldu arkadaşlar? Artık otuz dört x oldu. Çünkü niye? Ben dört x tane kafesin her birine bir kuş koyduğum için artık onlara dört kuş değil beş kuş var. Dolayısıyla arkadaşlar bunlar buraya geçer. otuz dört x oldu. Bu da dört x azalacağı için bu ne oldu? sekiz x oldu. Şu anda burası. Bak buraya anlamak için birazcık düşünmeniz lazım arkadaşlar. Devam ediyorum. Burada bir daha anlatacağım. Gerçekten anlamak isteyen arkadaşlarım buraya dinleyip anlayacaktır. Şimdi ben sekiz x tane kuşu tek tek ekliyorum buraya. Artık bunlar ne olur? beş. Bunların e, eklediklerim ne olur? Eklediklerimden bir kısmı artık altı e, kuşlu kafes olur. Yani o, e, o zaman otuz dört x'ten benim sekiz x ne yapmam lazım? Çıkarmam lazım. Çıkardığım zaman ne geliyor arkadaşlar? yirmi, e, yirmi altı x geliyor. yirmi altı x geliyor. Tamam mı? Ve ben buradaki sekiz x tane kafesim artık e, altı kuşlu kafes olur. O zaman beş x'e ben sekiz x ekliyorum. Şu an gerçek sınavda hissettiniz kendinizi. Yani gerçek sınavda emin olun sınav soruda bu zorluktaydı. on üç x. Şimdi arkadaşlar bana diyor ki burada son durumda altı kuş bulunan kafes sayısı, yani şu on üç x dört kuş bulunan kafes sayısından yirmi fazla. on üç x'ten sekiz x'i çıkartın. beş x yapıyor. O zaman bu beş x neymiş arkadaşlar? yirmiymiş. X ne oldu? dört oldu. dördü buldum. Bulunan dördü koyun yerine on beş kere dört altmış. otuz kere dört yüz yirmi. beş kere dört yirmi. Bana toplam kuş sayısını soruyor. altmış kere dörtten iki yüz kırk artı yüz yirmi kere beşten altı yüz artı yirmi kere altıdan yüz yirmi. Arkadaşlar burayı da topladığınız zaman toplam kuş sayısını ne buluyorsunuz? dokuz yüz altmış olarak buluyorsunuz. Bakın arkadaşlarım, gerçek sınavın farkı ne? Özgünlük değil mi? Şimdi bak ben burayı bir daha özetleyeceğim size. Ama siz de birazcık kendinizi bana verin. dört kuş bulunan kafes sayısı on beş x. beş kuş bulunan kafes sayısı otuz x. altı kuş bulunan kafes sayısı beş x. Diyor ki bana dört kuş bulunan kafeslerin bir bölü beşi. on beş x'in bir bölü beşini aldım üç x. Bu üç x kafes var. Bu üç x kafeste ne kadar kuş var? üç x ile dördü çarptım on iki x kuş var. Bu on iki x tane kuşun Bakın on iki x tane kuştan bahsediyor. üçte bir diyor. on iki x'in üçte birini aldım, dört x. Bunları dört kuş bulunan kafeslerin her birine bir kuş olacak şekilde ekle diyor. Her birine birer birer ekle diyor yani. on ikiden dört çıktı, geriye kaldı sekiz kuş. sekiz x kuş. Bunları da ekliyorsun. beş kuş bulunan kafeslere ekliyorsun. Tamam mı? Şimdi en önemli nokta şurası. Ben burada dört kuş bulunan kafeslerden üç x tanesi bozduğum için son durumda on iki x var. Ama ben şimdi burada arkadaşlar dört x tane kuşu tek tek eklediğim için artık onlar dört kuş bulunan kafesten beş kuş bulunan kafes statüsüne geçiyor. O yüzden on iki x'ten dört çıkarıyorum, sekiz x oluyor. Burası otuz x'te dört eklediğim için ne oldu? otuz dört x oldu. Sonra geliyorum. Olay bitmedi. Bana diyor ki ee, altı kuş bulunan kafes sayısı. Şimdi oraya geçeceğim. Bu sekiz x'i tamam şurası. Diğerleri ise beş kuş bulunan kafeslere diyor. Yani bu sekiz x kuşu beş kuş bulunan kafeslere her bir kafese bir kuş eklenecek şekilde ekliyorum. Dolayısıyla e, sekiz x artık beş kuş bulunan kafesten altı kuş bulunan kafes statüsüne geçiyor. Dolayısıyla ne oluyor? beş x sekiz x tane oldu. on üç x oldu. otuz dört x'ten de sekiz x çıkardım. yirmi altı x oldu. on beş x'ten sekiz, e, bakın on üç x oldu. on üç x'ten sekiz x giderse beş x. O da neymiş? yirmiye denkmiş. X buradan ne geldi? dört geldi. dördü koydum yerine on beş kere dört altmış, otuz kere dört yüz yirmi, beş kere yirmi altmış. E, pardon beş kere dört yirmi, otuz kere dört yüz yirmi. Bana toplam kuş sayısını soruyor. E, ne yaptım o zaman? altmış kere dört iki yüz kırk. E, yüz yirmi kere beş altı yüz. E, yirmi kere altı da yüz yirmi. dokuz yüz altmış oldu. Arkadaşlar bakın bu soru çıkmaz. Benzeri çıkmamış diyen arkadaşlarım gitsin çıkmış sorulara baksın. Çıkmış benzeri. Ve ben burada anlattığım için uzun sürüyor. Bunlara yoksa çat çat yaptığın zaman ve bu mantığını bilen bir kişi için zor değil. Ama mantığını bilmeyen bir kişi muhtemelen bu soruda elenmiştir. Hani sınavda eleyici sorular vardır ya, bu da eleyici sorudur arkadaşlar. Her sene ÖSYM özgün muhakkak üç dört tane soru soruyor. Bu özgün eleyici sorulardan birisidir.